Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neyse sanırım 5. bölüm. Bilmiyorum ama. Süperstar BNF taraftarları maçın ardından Göktuğ Yıldırım için şarkılar söylüyor. Teşekkürler. Az önce gördüğünüz gibi 3 gol attım. Ve arkadaşlar milli takıma çok çağırmaya başladık. Farkındayım. Transfer sezonu da başlamış. Şimdi bize böyle birinci ligden falan umarım gelir. Neyse başlayalım. Arkadaşlar burada böyle bir gol atmaya çalışabiliriz bu bölüm. Ve attım da. Çok güzel. Artık şaşırmayın çünkü bunu 3-4 kez yapmaya başladık. Bunları atabilecek miyim acaba? Tamam. Çok güzel. Çok güzel ayarladım. Dönmesini ben ayarladım. Ben. Üçüncüyü de attık. Arkadaşlar şu an ligde birinciyiz. Yani rahatız. 3-0'da bu maçı kazanıyoruz. Net skorla yeniyoruz şu an. Kendimi çıkarabilseydim çıkarırdım şu an. Çünkü yani kolay. 4-0. Yavaşça. Aa abi gidiyordu, gol oluyordu ama ben yanlışlıkla yaptım. Özür dilerim. Uy, güzel gitti. Burada pas mı atayım, gol mü atayım? Evet. Tabi atabilirsen artık. Her şeyi. Abi 2 gol sadece atabildik. En azından takım 0 verdi yani. Oo, bayağı öndeyiz şu an. Depresyona girelim mi? Girmeyelim, girelim. Girelim, girelim. Girmeyelim, girmeyelim. Girelim, girelim. Girmeyelim, girmeyelim. Girelim, girelim. Pek çok kulübün önümüzdeki transfer dönemi için Göktuğ Yıldırım ile ilgilendiği söyleniyor. Roma. Abi Roma'ya gideceğiz. İkinci ligde mi o? Roma onu kapmak isteyen kulüpler arasında. Baba! Kaç gol attım oğlum ben? 44 gol. Abi önceki sezon niye öyle diyorsunuz? Neden öyle? Abi ben önceki sezon 50 gol attım. Hiçbiriniz beni sevmediniz ya. Sevmediniz değil. Ben geldim bu be. Mal.
Aga be. Bir dahakine pas atacağım olur. Gelirse. Bu olmuyor. Kendimden emin olduğum zamanlar. Golümüzü attık yine arkadaşlar. Aga be. Bir daha dokundum ama olmadı. Böyle bazen böyle olabiliyor. Takımla aramızı iyi tutacağım çünkü aramızı iyi tutunca çok fazla pozisyon vermeye başlayacak. Yani veriyor zaten şu an bence. Normalde 2-3 pozisyon veriyordu bana önceki kariyerlerimde. Ama takımla aramı iyi tutunca yani 6 oluyor, bazen 8 oluyor, bazen böyle değişiyor işte. Evet. İkinci golümüzü attık. 3 de attık ama biz atmadık yani. Sadece takım arkadaşlarımız attı. Vurduk. Ben buradan atarım. Gol be. Atarım dedim. 4-0. 3 gol attık. Pas atmaya başlayalım gelirse. Pas atacağım direkt. Hatta asist yapmaya çalışacağım. Buradan. Attık pasımızı, atamadılar. Bir tane daha verseydi atardım. 2 gol. 2 pas vermişiz. 3 gol attık. Taraftarlar şu an bizi çok seviyor. Sadece bir Göktuğ Yıldırım var. Venezia karşılaşmasındaki performansının ardından Benevento taraftarları böyle söylüyordu. Arkadaşlar 4 dakika olmuş. Ben bunu biraz erken bitirebilirim. Çünkü yani heyecanlanmak istiyorum sizin heyecanlanmanızı. Menajerle olan sözleşmenin süresi doldu. Yeni bir menajer kiralamak ister misin? Evet. Kiraladım. Burada bunları da bırakmayalım. İmha etmeyelim. Gol. Gol ne ya? Vurdum işte. Gol. Bak go deme. Lütfen. Karşıyım go'ya. Vurduk. Bir tane daha vuramıyoruz. Bir tane içelim, ne olur olmaz. Hadi başlayalım. Ha, bu Milan! Milan'a transfer oluyoruz. Abi yanımdan yanım olacak. Yüksek. Antrenör ekibinden memnun değilim.
Ne? Abi bilerek yapıyor böyle. Ya böyle bilerek yapıyor burada, bir şey söyleyeyim mi? Ben gidiyorum ama yine de. Milan'a transfer olmuş durumdayız. Birinciyiz bir de. Abi bayağı iyi ya. Hadi gidelim. Lazio da bizi istemişti. Ben gitmemiştim. Siz biliyor musunuz bilmiyorum ama. Video arasında vardı. İlk golümüzü attık hemen. Süper bir gol. Abi benim krampon neden dönmüyor? Kafa olduğu için doğru. Abi. Biz var da burada var ya. Ronaldinho'ya dönüşeceğiz. Abi. Milan'a transfer olmuş durumdayım. Bu videoyu da burada belirteceğim. Bu kadar olsun. Belki şu şeyi de yapalım maçta. Çok güzel. Üçüncü golümüzü atıyoruz. Hemen. Bir tane pas atacağım. Aramızı iyileşsin çünkü takımda. Golümüzü attılar. Attılar ne ya? Attık işte golü. Biz değil ama. Takım olarak konuşuyorum. Şu an bu bölüm çok mutluyum. Çöplükten kurtulduk. Kaçıncı bölüme ona da bakacağım. 5-2. Ve bu video burada bitiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu video burada bitiyor. Buraya gelmemizi çok sevindim yani. Ama antrenör ve takımla aramızı çok iyi tutmalıyız. Bunu dikkat etmeliyim. Neyse bu video bu kadar. Bay bay.